Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Bugün civcivlere ve horozlara yumurta vereceğiz. Bunu çekeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Önlerinde yem olduğu halde yumurtayı görünce saldırıyorlar. Kameramanımız Hamza, yeğenim Hamza. Çekimi o yapıyor. Hamza videoya bak, ne çektiğine bak. Ne çektiğine bak. Bak böyle bizi çek. Evet, Hamza biraz e, acemi, ilk defa video yapıyor. Ama öğrenecek. Hamza çekiyor musun? Bakıyor musun ne çektiğine? Böyle bu tarafa gel biraz. Bu tarafa gel. Oraya devamlı oraya bakacaksın. Ne çektiğine bakacaksın. Evet arkadaşlar. Hamza'yı öğretiyoruz. Video çekim yapacak Hamza. Bundan sonra benim kameramanım olacak. O yüzden e, Hamza'ya ders veriyoruz. Öğretiyoruz. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Arkadaşlar Jetli'yi bu aralar dışarı çıkardık. Jetli biraz böyle bir keyifsiz gördüm. O yüzden dışarıda gezsin dedim, tavuklarla mutlu olsun. Oğlum benim, oğlum, tosunum benim, tosunum, tosunum. Aferin benim oğluma, aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hamza Bey'i çekiyor musunuz? Tavuklardan korkarsan video çekemezsin. Tavuklardan korkmayacaksın. Evet arkadaşlar. Şimdi gel sen de benimle beraber Hamza. Niye takip etmiyorsun? Sen de beni takip et. Sen orada durmayacaksın. Beni takip edeceksin. Şimdi böyle yavaş yavaş tek tek veriyorum. Tarkan. Al onu, al. Ondan sonra ee, Yusuf Ali. Yusuf Ali. Al oğlum benim, al benim oğlum, al benim tosunum, al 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 oğlum, al al yumurta ye oğlum, gel, gel oğlum, gel, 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 benim güzel oğlum, gel. Evet. Böyle sırayla gidiyoruz. Şimdi Bursa geldi sıra. Tabii ki kabuklarını tavuklara atıyoruz.
Hamza nereden daha iyi görüntü alıyorsan oradan çek.
Hı?
Nereden daha iyi görüntü alıyorsan oradan çek. Gel oğlum gel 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 benim oğlum. Oy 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 benim oğlum oy.
Biraz hareket ettiriyordum ama telefonu.
Efendim?
Biraz telefonu hareket ettiriyordum ama.
Olsun, bir şey olmaz ya. O kadar olur, yavaş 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 öğreneceksin. Ama her zaman ne çektiğine bak. Bu tarafa gel, böyle güneş seni almasın. Ne çektiğini görmen lazım. Arkadaşlar bu videomuz hem Hamza'yı e, video çekmeyi öğretiyoruz. Hem de horozlarımıza nasıl yumurta verdiğimizi gösteriyoruz. Sarıyı böyle atalım tavuklara, civcivlere. Beyazını da atalım horozumuza. Oy oy benim oğlum, bak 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 bak. Bak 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 bak. Atom yiyor. Atom atom saldırdı, atom atom saldırdı. Evet Hamza.
Hı.
Sürekli yaptığım işi çekmeye bak.
Üstüne gidiyor mu?
Çok yaklaşma Hamza. Ne çektiğine bak. Ne çektiğini görüyor musun?
Hı hı.
Görebiliyor musun ne çektiğini? Heh, yanlış şeyi çekme ya.
Görebiliyorum.
Duvarları çekme, boş duvarları. Evet, evet, evet. Ara ara Jetli e, çok şey yapıyor. Jetli çok istiyor. Yumurta. Al kızım, al, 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 al benim kızım, al, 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 al. Evet, gençlere de verdik. Böyle. Tek tek gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum. Poyraz. Al oğlum, al. Evet, Poyraz'a da verdik. Evet, Koca Yusuf'a da verelim. Oo, Koca Yusuf'a bak ya, iyi yiyor ya. Oğlum, Mahoni. Mahoni, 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 Mahoni. Hamza beni, beni çektiğin yere bakman lazım Hamza oğlum. Öyle sağa sola bakmayacaksın. Tavuklardan, horozlarından korkmayacaksın. Hamza bana e, birkaç gündür video çekmeyi istediğini söyledi arkadaşlar. O yüzden Hamza'yla video çekiyoruz. Öğrenmek istiyor Hamza da video çekmeyi şimdi. Bekle sen Hamza, ben geliyorum. Evet, herkese herkese yumurta verdik. Civcivler kaldı sadece. Bir de bir horozumuz daha var. <laughs> Yetti, yetti. Oğlum sen ne ayaksın? Oğlum onu verme. Verme, gel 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 gel.
Civcivler kaçıyor.
Eyvah, civcivleri kaçırdık. Evet, civcivleri kaçırdık. Evet arkadaşlar, civcivler kaçtı. Civcivleri yakalamamız lazım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hamza, var mı dışarıda civciv? Dışarıda civciv var mı? Bu arada çektiğin yere bak. Çektiğin yeri iyi takip et.
Tamam.
Dışarı hem civciv onu takip et hem de çektiğin yeri de iyi takip et.
Bir tane de civciv var.
Nerede? He, orada bir tane var. Onu alalım. Gel hadi gel. Vay eşek eşek vay. Haydi bakayım.
Bugün başka var mı? Şimdi şöyle.
Ee, evet arkadaşlar, on beş tane yumurtayı iki dakikada paramparça ettik. Yediler. on beş tane yumurtayı iki dakikada yediler. Evet, bu civcivimiz biraz rahatsız.
Hemen yemeğe saldırıyorlar ya. Şu anda ben yedi bayağı ordu çekmiş. Şimdi
Al hadi. Al hadi al. Al, al hadi. Al hadi al. Evet, bir de bu civcivleri verdik mi tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
son kaldı. Son civcivler galiba.
Evet. Evet Hamza. Ne çekiyorsun? Baktın mı ne çekiyorsun? Beni çekebiliyor musun? Beni görüyor musun?
Çekebiliyorum. Hı hı.
Heh, şimdi bu videomuzun sonuna geldik. Ha, e, civcivlere ve horozlarımıza yumurta verdik. Bildiğiniz gibi kameramanımız Hamza. Hamza ile şimdi size göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Son bir Hamza'yı göstereyim. Evet, Hamza'mız bu. Hamza ilk defa video çekimi yaptı arkadaşlar. Umarım başarılı olmuştur. Ee, daha ben ne bilmiyorum, sürpriz. Videoya bakacağız. Ama öylece yayınlayacağım. Kimse yanlış anlamasın. Çünkü Hamza takip ediyor videoları. Ve bakıyor. Yayınlamazsam küser bana, değil mi Hamza? Bak küsermiş bana. Yayınlayacağız işte, videoyu yayınlayacağız şimdi. Acemi macemi olsun, fark etmez. Evet arkadaşlar. Civcivler yumurtayla e, yumurta için dövüşüyorlar şu anda. Saldırdılar yumurtaya sağa sola. Evet, on beş tane yumurtayı iki dakikada parçaladı. Yediler benim bebeklerim. Adamlar. Böylece hepinize hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.